To fly, fly.
Evet, anestezik ilaçlarımızı yaptık. Bekliyoruz. Hastamıza üst göz kapağı ameliyatı yapacağız. Fazla derisini alacağız. Bu ameliyatla ilgili en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de iz. Ne kadar iz kalacak hocam? Bu izler ne kadar zaman sonra geçecek? Tamamen düzelecek mi? Hayır, %100 kaybolmayacak izler ama göz kapağı derisi çok ince olduğu için vücutta neredeyse en az iz kalan bölge üst göz kapağıdır diyebiliriz. Bu hafif derinin kırışıklıklarının arasına gizleniyor iz ve böylece uzun dönemde yaklaşık birkaç ay sonra neredeyse hiç belli olmayacak kadar kalıyor. O yüzden göz kapağı ameliyatlarında evet iz kalıyor diyoruz. Genel olarak her ameliyatta iz kalır bisturi diyen ama göz kapağı ameliyatında neredeyse belli belirsiz, hiç görünmeyecek kadar küçük bir iz kalıyor. Dolayısıyla iz bu ameliyatlar için dert edilecek bir sıkıntı değil.
The sun, you breathe.